Sevgili izleyenler, bugün Kahramanmaraş'ta vatandaşlarımıza 30 Kasım'da Kahramanmaraş'a gelecek olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la yüz yüze görüşme imkanınız olsa Kahramanmaraş için ne isterdiniz diye sorduk. Ne söylediklerini buyurun beraber izleyelim.
Önce diyelim ki Sayın Cumhurbaşkanım hoş geldi, sefa getirdi. Ha, gül gibi kokarak gelir, gül gibi de kokarak gider inşallah. Yalnız Cumhurbaşkanım gelince Maraş'a, ev olmayan emekler var ya, kirada oturanlar. Onlara da TOKİ'lerden birer tane verirse ikram olur yani, sevinirik.
Her şeyi isterim. Binalarımızın yapılmasını, çevre düzenini, her şeyi isterim yani.
Maraş'ın güzelleşmesini isterim. Hani kapalı çarşımız daha onarıma geçsin diye isterim yani. Toprak, toz, kum, fırtına çıktı. Hani bunların giderilmesini istiyoruz açıkçası.
Aksu Mahallesi'ndeki akan kara suyu kanal almasını istiyoruz.
Cumhurbaşkanımızdan çok şeyler isteriz. Kahramanmaraş'ın sahipsiz olduğunu söyleriz. Kahramanmaraş'ımızın kendi sahip çıkıyor ama başkalarının çok sahip çıkmadıklarını söyleriz. Kahramanmaraş'ımız çok şeylere layık. Şu an için mağdur bir şehir zaten. Yani yoksulluk içinde bir şehir. Bu şehrin bir an önce toparlanmasını, düzenlenmesini isteriz. Kendinin de sağlığını, sıhhatini, afiyetini isteriz.
Ortalığın düzelmesini isterik yani.
30 Kasım'da Cumhurbaşkanı Erdoğan Kahramanmaraş'a geliyor. Burada bizzat görüşme imkanınız olsa kendisiyle Kahramanmaraş için ne istersiniz?
Görüşmezdim ki.
Cumhurbaşkanıyla ne adına veya ne için görüşmek isterim? Maraş'ın sorunlarını ele almasını, daha yaşanılabilir bir Maraş inşa etmesini.
Vallahi Maraş'ın dertleri bitmiyor. Yani sıraya koysak bitmez yani dertlerimiz yani. Ben bir an önce vatandaşların işinin görülmesini isterim yani şahsen bu ev ihtiyaçları.
Maraş için güzel bir gelecek dilerdim ilk başta. Sonrası ve dileğim için de yeniden yapım isterdim. Gördüğümüz üzere çarşıdaki Trabzon Caddesi'ni gayet iyi biliyoruz. Çok hızlı ilerliyor. Karakolun üstündeki yeni yapıtlar hemen oldu. Teslim edildi. Anahtarı verdi. Ben de onların hani depremden etkilenenlerden bir tanesi de benim. Evler teslim edildi. Anahtar teslim yapıldı. Çok sağ olsun. Kendilerine de çok teşekkür ediyorum.
Maraş'ın yollarının daha güzel olmasını, elden geçmesini istedim. Yollarının bakımını isterdim yani. Ondan sonra evlerin bir an önce teslim edilmesini talep ederdik. Yani Maraş'a daha çok ilgi gösterilmesini, Maraş'ın kendisini hiçbir zaman yalnız bırakmadığını, kendisini de Maraş'ı yalnız bırakmamasını talep ederdim ben.
Maraş için neyimi isterim? Ne bileyim, ne isteyek? Barajı şu yol çarşının şeyin içinden geçirsin. <laughs> Baraj var ya, çarşının içinden geçirsin, bahçe yapsın.
Sen de olacak bir şey iste. Baraj nasıl geçsin buradan?
Gelir ya, aşağıdan geliyor de buradan gelmez mi?
Dere olabilir ama.
Dere olabilir, etrafında çay ocağı, kebapçı falan olabilir. Ya gezecek yer yok Maraş'ta. Nereye gidecek ki? Bir yer kalmamış.
Sosyal alanlar istiyorsunuz.
He.
Öyle.
Valla Maraş'ı bir alana bu inşaatların hızlanmasını isterdim. Maşallah bu yolları bir daha bir an evvel çalışmasını isterdim. Cumhurbaşkanı'na söylerdim. Biraz Maraş şey kaldı biraz, yetim kaldı. Cumhurbaşkanı hep %79-80 verdik ama Cumhurbaşkanı bize bu ara pas vermiyor bile. Biraz daha üstüne düşürse rica ediyoruz kendisine. Biraz Maraş'a biraz daha hız versin diyor isterdim.
Ulaşım problemi var çok kötü bir şekilde. Yollarımız çok bozuk. Aracım var benim kendim. Sürekli sanayiye götürüyorum. Çok ciddi bir yol problemi var. Çok yalnız bırakıldı bu şehir ya abi. Söyleyecek çok şey var. Burada bazı şeyleri de söyleyemiyorum ama gelen yiyor, giden yiyor bu memleketi. Çok şey değiştirmesi lazım. Ben hiç memnun değilim memleketin gidiş halinden. Zaten esnaflar kan ağlıyor, bir şey diyemiyorum. Ama ayrıyeten deprem olduğu için fırsatçılık da var. Bunu da belirtirdim. Yani insanlar çok zor durumda. Bir gencim, iş bulamıyorum. Zorluk çekiyorum. Şehirde iş sahası da yok. Önceden vardı, depremden sonra gitti. Deprem üzerine 2 yıl geçmiş. Gerçekten yapılan bir ebrar siteleri var. Yapılan bir TOKİ konutları var. Haricinde hiçbir şey yok. Daha birçok yer temeli atılmadan halihazırda enkaz şeklinde duruyor yani.
Valla ben abi direkt stat istiyorum. Çevre illerimize bak abi, hepsinde çok güzel modern statlar var. Daha bir hafta önce Kayseri'de milli takımımız oynadı. Maraş bu konuda çok sahipsiz. Yıllardır stat sözü verildi. Her yerde var. Yani o gün daha 2 gün önce Giresun'da hatta bir güzel bir stat yapıldı. Orada maç oynandı. Yani Maraş'ımız da hak ediyor abi ya. İki tane şehrimizin takımı var. Üçüncü ligde temsil ediyorlar. Ama yani şu an Hatay'da da deprem oldu. Orada yerle bir. Maraş'ta öyle ama Hatay'da hala maçları yapıyoruz. Ben stat istiyorum yani bir futbol sever olarak.
Valla Maraş'ın içinde oturmuyorum ki ne isteyeyim ben.
İsteyecek bir şey yok zaten, her şeyi yapıyorlar. Hiçbir siyasi üyeliğim yok. Siyasette de en ufaktan bir alakam olmadığı için yani Cumhurbaşkanı'nın yapabileceği bir şey yok. Bir şirket düşünün. Adam şirket yöneticisi, şirket sahibi var, müdürleri var. Bir bakıyorsun alt kademedeki insanların ne yaptığını bilmiyorsun. Burada eleştirecek olan Cumhurbaşkanı değil, istenilecek olan o da değil. Milletvekili seçtik, hiçbiri de burada değil. Ahmet olsun, Mehmet olsun.